Brokoli Krallığı. Aksel'in tabağı rengarenkti. Kırmızı domates, turuncu havuç. Ama o yeşil tepeye hiç dokunmuyordu. "Anne," dedi Aksel, "bu brokoli ne kadar sıkıcı." O an, tabağın ortasındaki brokoli hafifçe kıpırdadı. Minik bir ses fısıldadı. "Sıkıcı mı? Ben Tomurcuk. Biz bir krallığız. Gel de gör." Aksel şaşkınlıkla gözlerini ovuştursa da merakına yenik düştü. Brokoliye doğru eğildi. Brokoliye ne kadar yaklaştığını görünce Tomurcuk onu içeri davet etti. Aksel kendini yemyeşil, ağaçlara benzeyen bir ormanın içinde buldu. Etrafındaki her şey brokoliydi. Tomurcuk neşeyle zıpladı. "Burası Brokoli Krallığı'nın güç ormanı. "Şuradaki minik askerleri görüyor musun?" diye sordu Tomurcuk. "Onlar birlik askerleri. Vücudunda sana süper güç verirler. Koşarken daha hızlı, oynarken daha enerjik olmanı sağlarlar." Aksel, koşuşturan minik birlik askerlerini hayranlıkla izledi. Tomurcuk, bir sonraki faydayı anlatmaya başladı. "Şuradaki kalkan kuvvetini görüyor musun?" "Kalkan kuvveti," diye açıkladı Tomurcuk, "vücudunun içinde görünmez kalkanlar inşa eder. Bu kalkanlar, seni küçük hastalıklara karşı korur, tıpkı yağmurdan koruyan bir şemsiye gibi." Aksel, "Yani beni mikroplardan koruyorlar mı?" diye sordu. Tomurcuk başını salladı. "Hem de nasıl? Onlar senin içerideki görünmez koruma takımın." Tomurcuk gülümsedi. "Artık Brokoli Krallığı'nın ne kadar güçlü olduğunu biliyorsun. Bize ihtiyacın var, tıpkı bizim sana ihtiyacımız olduğu gibi." Aksel gözlerini açtığında yine mutfak masasındaydı. Elinde çatalı vardı ve tam önünde hala o yeşil tepe duruyordu. Aksel gülümsedi ve tabağındaki bütün brokoli parçalarını neşeyle yedi.